Merhabalar, Zeliş'in Gezgin Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Malum her zamanki gibi yine çok kolay bir yemek yaptım. Çalışan anneler, ev hanımları e, işimizi kolaylaştıracak bütün püf noktalarını sizler için paylaşmak istedim ve yine de çok kolay gerçekten püf noktasıyla birlikte basit bir ana yemeğimiz. Ben birkaç tane patatesimi dilimleyip ince ince kızartmalık gibi bir tane kabak ve bir tane patlıcanla birlikte az şekilde yağladım, fırına attım. E, köftem vardı buzlukta, onu çıkarttım ve bir e, hafifçe te, e, ayrı bir tavada onu kızarttım. Daha sonra domates sosu hazırladım içine. Tuz, karabiber, pul biber, bir yemek kaşığı da salçayla birlikte domates sosumu da hazırladım. Kızaran sebzelerimin üstüne kızarttığım köftelerimi dizdim. Birazcık da salçalı sosuma su ekledim. Üzerine koydum. Gayet de güzel bir ana yemek oldu ve fırınladım. Gerçekten çok güzel bir yemek oluyor ve hem pratik hem de kolay bir yemek. Yine dediğim gibi her zamanki gibi yanına bir pilav ya da bir makarna, salata, gayet güzel bir akşam yemeği tarifi. Bunu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Çok güzel ve pratik bir yemek. Denerseniz sevinirim.
Anne sen babetleri aldın değil mi?
Burada mı?
Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açıp ve çalışan anneler, ev hanımları size kolaylık sağlasın diye, ben de çalışan hanım olduğum için
Yok şey.
Nerede, poşete mi koydun?
eve gidince hangi yemek daha kolay, daha pratik ve lezzetli bir ana yemek diye hemen basitçe bunları yapmak istiyorum.
Aha. Zaten poşetteydi.
Gerçekten işimizi çok kolaylaştırıyor ve güzel bir tarif. Elimizin önünde her zaman için köftemiz hazır bulunuyor. Bazen buzluğumuzda çıkartıp kızartıp hemen üzerine koyabilirsiniz. İzmir köfte gibi oluyor. Gayet de güzel, lezzetli ama yağsız bir yemek oluyor. Bu da küçük bir ayrıntı. Köftelerinizi siz istediğiniz şekilde dizebilirsiniz. Benimki ekmek arası köfte yapacağım için bu şekilde yaptım. İzmir köfte gibi yuvarlak da yapabilirsiniz. Ve her şekilde oluyor. Hiçbir sıkıntı olmadan gayet güzel bir akşam yemeği.
Elma dilimi de yapabilirsiniz ama çabuk olması için ben bu şekilde yaptım. Hemen bir yirmi yirmi beş dakika fırınlattım. Köftelerimi ve sosumu hazırlayıp kaynatana kadar ondan sonra hemen üzerine dizdim. Güzelce salçalı sosum da kaynadıktan sonra hemen yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında, daha sonra ayarını iki yüz dereceye aldım. Bir on beş dakika kadar, e, fırında tuttum. Zaten hepsi pişmiş olduğu için gayet güzel bir ana yemek. İsterseniz üzerine kaşar da koyabilirsiniz. Ben bu sefer sade yaptım. Siz kaşarlı da yapabilirsiniz. Bu şekilde de çok lezzetli ve çok güzel oluyor. Daha önceden denediğim için size tavsiye edebilirim. Evet, fırınımda bir on beş yirmi dakika bekledikten sonra hemen dinlenmeye aldım. Bir iki üç dakikada dinlendi. Hafiften ben üzeri kızarık seviyorum fırın yemeklerini. O yüzden bir böyle hafiften kızarttım. Zaten köftelerimiz kızarık.